Erzincan Belediyesi Düzenli Katı Atık Depolama Sahası dördüncü kısım tamamlandı. Erzincan Belediyesi'ne ait düzenli katı atık depolama sahasında iki bin yirmi beş yılının Temmuz ayında yapımına başlanılan ve kırk sekiz milyon liraya mal olan dördüncü kısım alanı tamamlanarak hizmete hazır hale getirildi. otuz iki bin metrekare büyüklüğündeki yeni alan, mevcutta kullanılan ve kullanım ömrünü dolduran üçüncü kısım sahanın yerine devreye alınacak. Artan atık miktarı ve çevresel sürdürülebilirlik hedefleri doğrultusunda yeni depolama alanına ihtiyaç duyulduğundan dolayı bu kapsamda hayata geçirilen dördüncü kısım alanı, atıkların düzenli depolanmasına dair yönetmelik hükümlerine uygun şekilde inşa edildi. Yeni depolama sahasında çevre ve yeraltı sularının korunması amacıyla alt tabakasına kil örtüsü, üst tabakasına jeomembran ve bir üst kısmına ise geotekstil keçe serilerek tam geçirimsizlik sağlandı. Ayrıca çöpten kaynaklanacak sızıntı sularının kontrol altına alınması için saha tabanına drenaj boruları yerleştirildi. Toplanan sızıntı sularının çöp suyu sızıntı havuzuna güvenli bir şekilde aktarılması sağlanacak. Yaklaşık on yıl boyunca hizmet vermesi planlanan dördüncü kısım alanı ile birlikte kullanım ömrünü tamamlayan üçüncü kısım alanınsa ilgili yönetmelik hükümleri doğrultusunda çevreye zarar vermeyecek şekilde kapatılacak. Erzincan Belediyesi olarak yeni düzenli depolama sahası ile birlikte hem çevre koruma standartlarını yükseltmeyi hem de kentin uzun vadeli atık yönetimini güvence altına almayı hedefliyoruz.